Benim adresime gelen belgelerle geldim.
Oturur musun hayatım?
Hoş geldin anne.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Melek Hanım ile Caner arasında büyük bir kavga oldu. Melek Hanım Caner'e artık sen benim oğlum değilsin, benim evime Anastasia'dan mektup gelmiş ve bir adet zarf var. Hani senin oturumun nerede? Anastasia, sen oturum almak için uğraşıyorsun. Al işte bu da belgesi dedi ve o zarfı, yani Caner'in aylarca uğraştığı zarfı aldı, bir çırpıda yırtıverdi ve bu Caner'i delirtti. Annesinin üzerine yürüyen Caner bir anda annesine saldırmaya başladı. Anne, sen nasıl kadınsın? Artık seni tanıyamıyorum. Sen benim annem değilsin. Benim için artık bugünden itibaren bittin dedi. Bizi izlemeye devam edin.